Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane video çekme programı tanıtacağım. Yani çok güzel bir video çekme programı. Hemen göstereyim. Nerede? Hah. D üç D gear. Arkadaşlar bunun linkini veremeyeceğim. Neden derseniz, yani ben bunu geziniyordum video çekme programı diye. Aynı Fraps videoları düşük çekiyor yani. Çok büyük çekmiyor. Mesela bir saat video yani gigabyte'a ulaşmıyor. Ben öyle söyleyeyim. Aynı Fraps gibi. General var. Bildiğiniz gibi. Kolye falan filan bilmiyorum. Ben de indirdim. Burada versiyon yazıyor. Yani çok güzel. Burada F P S mesela şurada kırmızı mavi bir şey olacak. Basacaksın tuşa. Aynı ya şey Fraps gibi. Screenshot. Ben buna screenshot diyorum. Bu işte fotoğraf çekmek için fotoğraf nereye kaydolsun? Olsun tamam. iki ile çekeceğim. J P G tabi en iyisi. Movie. Ben üç ile başlatıyorum. üç ile durduruyorum. Bu da e, masaüstü kayıtlar buraya kaydoluyor. üç ile başlatıyorum videoyu. B M W olsun arkadaşlar bu. Auto, God. Yani ben bunları denedim. Güzel. Mikrofonu seçiyorsunuz buradan. Neyse oraya boş ver. Bu F P S. Büyük bir ihtimal. Ben kırk beş F P S yapayım. Hususum. Falan. Buraları hiç bilmiyorum. Hiç okumadım. Overlays. Bu bir dakika. Webcam. Bu acaba böyle bu böyle rengini değiştiriyorsunuz. Default deyip hepsini silebiliyorsunuz yaptığınız ayarı. Bunun linkini veremeyeceğim çünkü nerede bilmiyorum. Vallahi. D üç D gear. Süper program. Şöyle size bir göstereyim. Mesela bir oyuna girelim hemen.
Şöyle göstereyim nasıl çalışıyor. Bakın burada mavi bir şey çıktı. Ee, buraya basın hiçbir şey olmayacaktır. O burada. Ya, tek oyunculu ya sevmiyorum tek oyunculuyu. Buraya geldi. Arkadaşlar o gelsin. O videoda çektiğiniz videoda gözükmüyor. Bir deneme yapalım. Mesela biz böyle bunu bitiriyorum. Üçle gene bitirdim. Şimdi bakalım. Bakın.
Gördüğünüz gibi video başladı.
Bakın arkadaşlar yok. Videoda kırmızı yazıyor. Şu nasıl kaldırılıyor bilmiyorum ama siz bulursunuz onu.
Videoda başladı. Bu favori.
Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da böyle. Bay bay. Aa, arkadaşlar bir şey göstereceğim. Ee, YouTube kanal resmimi değiştirdim. Böyle bir şey yaptım. Neyse arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Bay bay.